İki erkek çocukla bir günde neler yapıyorum?
Her şey uyarılarla başlıyor.
Oğlum inin şuradan.
İkna ediyorum, resim yapalım diyorum, üç saniye sürüyor. Başlıyorlar boğuşmaya, sonra küsüyorlar, bir süre ara verip tekrar boğuşuyorlar. Aralarını yapmak için gıdıklıyorum. Kar yağıyor, dışarı çıkar diyorlar, üstlerini giydirmek için boğuşuyorum ve beni yere düşürüyorlar.
Oğlum bunu giyeceğiz, dur. Allah! Poyraz hadi.
Mont giyinme serüveni başlıyor.
Merhaba, abone kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Poyraz.
Hazırlık o kadar uzun sürüyor ki kanter içinde kalıyorum.
Geç buraya otur. on beş dakika sonra çıkabilecek kıvama geldik.
Herkes hazır. Deniz karda koşturuyor, Poyraz öylece bakıyor. Deniz koşuyor, bana kar topu atıyor. Ben de yerden bir kar topu alıp tüm hıncımı çıkarıyorum. Poyraz öylece duruyor. Biraz yorulsunlar diye boğuşuyorum, kızıyor. Koşturuyorum, kızıyor. Kar topu atıyor, kızıyor. Kardan adam yapıyoruz, Poyraz öylece duruyor. Deniz kar yiyor. Poyraz kardan adamı sanki kendisi yapmış gibi poz veriyor. Şuradan çek yahu diyor. Hava çok soğuk, hadi eve girelim artık diyorum. Tamam diyorlar ve Deniz şunu soruyor.
Neden gidiyoruz?
Ve bu böyle devam ediyor.